Arkadaşlar şimdi size Abdal Tahsin Ağa'nın bilinmeyen devamını anlatacağım. Neyse diyor, Tahsin'imi kabura koyduk ama diyor. Kaburda diyor melekler diyor sorgu bile sormamışlar diyor. İki tane melek gelmiş ama diyor biri bir kanadından biri bir kanadından Tahsin'imin diyor tutan aşağı diyor doğru Sırat köprüsünün başına eltmişler diyor. Ya diyor oraya varmışlarmış diyor. İki tane daha adam var orada diyor. Meleğe sormuş Tahsin'im diyor. Bu adamlar da kim? Bu adamlar da burada ne arıyor deyince diyor. Melek demiş ki ne diyor? Bunun biri İsa peygamber, biri de Musa peygamber demiş diyor. Neyse diyor Musa peygamber elinde asasıyla diyor Sırat köprüsünü geçmeye başlamış ama diyor yarıya varmadan düşmüş diyor. Sırada diyor İsa peygamber de Sırat köprüsünü geçmeye başlamış ama diyor yarıya varmadan o da düşmüş diyor. Sıra diyor Tahsin'ime gelmiş ama kurban olduğum diyor. Zurnaya da çıkartmış ama diyor. Oynaya oynaya geçmiş diyor. Cennetlik kulların böyle mi olurmuş ya Rabbim diyor ya.